Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşımla birlikte gerçek hayattaki şu anki yani giydiğimiz kombinlerimizi falan şu an yapacağız. Arkadaşlar ne oldu? Evet, şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Yorumlara kalp atarsanız benim için çok sevinirim ve arkadaşım için. Şimdi uzatmadan videomuza başlayalım. Hadi sen de telefondan başla.
Bir dakika. Tamam.
Şimdi
Saçım biraz kötü ama maalesef gerçek hayattaki saçım o. Kötü değil de.
evet, güzel olmasına ya da kötü olmasına bakmayacağız.
Evet. Şimdi saçım bu.
Ama <laughs> evet.
Evet.
Onu boyayacaksın ama siyaha.
Biliyorsun. Biliyorum. Ya önden çok kötü gözüktüm. Yüzüm bu değil mi?
Yüzün istersen bu da olabilir.
Olur olsun.
Tamam.
Senin yüzün o mu?
Evet.
Hı.
Mesela gülümsediğimde ona benzer oluyorum.
Hı.
Evet, ben saçım şuna benziyor da bu kadar şey değil.
Ben şunu alayım. Tamam. Şimdi ben tişörtümü seçeceğim. Tişörtüm şu anda
Yani buna benziyor. Benim saçım böyle de değil.
tişörtüm pek hem benim tişörtüm pek hem tişörtümü bulmamı yardım eder misin?
Düz ve bayağı uzun. Arkadaşlar ben de bulamıyorum. Ben saçımı bulamıyorum.
Ya ben tişört bulamıyorum.
Ha, benim saçım tam bu.
Ama tişörtüm
Arkadaşlar benim saçım tam bu. Bir dakika Melek. Sen sözümü kesme lütfen.
Tamam.
Neyse, sen kendi kıyafetin sessiz yapar mısın? Bakın arkadaşlar, bu tam benim saçım. Şimdi boyatacak mıyız? Hayır. Çünkü benim saçım zaten siyah.
Ya bir şey diyeceğim. Tişört bulamıyorum ki ya. İşte tişört rastgele olsa.
Hı. Olmaz.
Ama benim yakın olan bu bana.
Bakayım bir dakika arkadaşlar.
Bana.
Ay. Sana bu olur. Benziyor.
Bakalım alabilir miyiz ki? 3000.
Yetmiyor.
Alamayız.
O zaman pembe bir şey bul işte.
Bu kalsın ya, bir şey olmaz.
Pembe olacak ama uzun kollu olmaması lazım da.
Bırak.
Neyse arkadaşlar, şimdi size geçelim.
Heh, bak bu olsun mu?
Tamam olsun.
Çok paran yeter.
Zaten sende çiçek de var.
Evet. Şort. Benim arkadaşlar altımda şort var.
Arkadaşlar üstüm nasıl yapacağım? Ha, benim üstüm lacivert duruyor şu an.
Heh. Tamam, çok güzel oldu. Ama hiç de beğenmedim. Arkadaşlar beğenmezsiniz.
Ama benim kısa kollu. <laughs> Ya.
Arkadaşlar tam benzetemedim, haberiniz olsun.
Ama bu değil.
Arkadaşlar bu arada tam benzetemedim, haberiniz olsun.
Neyse Melek.
Yani hiç benzetemedim. Sadece saçım birazcık benzedi. Lütfen kötü yorum yapmayın benim için. Bu saç mı benziyor?
Ama yani PKX'de de gerçek hayattakine o kadar da benzemiyor.
Evet.
Ama yine de gerçek hayattakini yapmaya çalışıyoruz.
Yani ama PKX'de admine şikayet edeceğim. Neden böyle saçma sapan şeyler getirmiş ya? Hiç benimkiyle uyumlu değil.
O, adminde öyle şeyleri şikayet edilmiyor. Neyse hadi konuşma.
Biliyorum.
Arkadaşlar ben ne bulursam hiç bulamıyorum bir şey.
Heh, bir tane yüz buldum, bunu Şeyma bilmiyor.
Bu olabilir mi? Ama bende sarı yok. Üstümde. Bu olamaz. Bu hiç değil.
Arkadaşlar bu arada ben hazırım.
Buna benziyor ama uzun kollu değil. Buna da benziyor ama lacivert benimki.
Çok çirkin oldu. Evet. Sesini al.
Bu olabilir. Tabii kırmızı bu.
Yanımda birisi gelmiş.
Bu da olabilirdi de onun.
Şeyma yanımda da Zoya diye birisi gelmiş bak. Dördüncü seviye oldum.
Evet, bakmaya devam edelim arkadaşlar. Bu benimkine benziyor.
Ama Zoya gelmiş, sinir oldum. Gitsin.
Arkadaşlar benimkine benziyor. Tabii başka bir şey bulamadığım için. Çok zaten oyuna para yatırsam bile çok kıyafetim yok. Maalesef. O yüzden bu. Tabii şu da olabilir. Ama benimki yani benzetmek için bu olacak.
Hiç benzemiyor. Şama siyah bir tane pantolona ihtiyacım var.
Benimkine bakma, git kendinkine bak.
Benimki bitti, şu an sizi bekliyorum.
Arkadaşlar benimkine bakıyor. Sinir oldum. Neyse. Evet, altın %100 buna benziyor.
Şu an ne yaptığımı bilmiyorsunuz arkadaşlar.
Bu olabilir <laughs> ama arkasında kedi kuyruğu var. Bu çok daha iyi. Şuradaki arkadaşlar bu daha iyi. Bu olsun. Tamam. Şapka, tacımda şapka falan yok. Ama arkadaşlar ben şunu unuttum. Ben şu anki halimizi yapacaktık. Ve ben şu an örgülü olduğum için örgülü yapacağım.
Ha, evet o şey yeni gelen şey.
Ama benim normalde 3 örgüm var arkadaşlar.
Bu örgülü zaten. Bir şey olmaz ya.
Evet benim ama 3 örgüm var. Yani şu. Bir dakika, gitmiş o galiba. Hı, o gitmiş. Gerçek paraydı zaten.
Evet, bu kalsın, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Neyse benim zaten 3 örgüydü de. 2 örgüden de bir şey olmaz.
Hı hı. Bitti mi? Hazır mısın?
Küpem yok.
Şeyma bu arada ben senin evinin arkadaşından sürpriz olarak çıkacağım, haberin olsun. Tamam mı?
Tamam. Benim şu an kulağımda hiçbir şey yok. O yüzden kulağıma bir şey takmayacağım. Eldiven de yok. Ama elimde renkli bir şey var. Yine de şu an yine de yapmayacağım ama söyleyemem renkli şeyin ne olduğunu. Gerçekten arkadaşlar yalan söylüyorum. Elimde renkli bir şey var. Ama söyleyemem. Neyse devam edelim.
Ben biliyorum.
Evet, o da biliyor.
<laughs>
Çünkü onda da vardı.
Evet. Yani ben onu bir şey yaptım.
<laughs> Evet, gösterdi bana.
Söyleme. Söyleme.
Biliyorum.
Neyse arkadaşlar.
Bitti mi seninki?
Benim ayağımda şu an çorap olduğu için beyaz bir şey giyeceğim.
Çorap yok ki. Şu an ben bir şey arıyorum ya ama bulamıyorum.
Bu beyaz aslında ama tam beyaz bulmam lazım. Ha, bu tam beyaz ama topuklu değil ki benimki.
Şeyma, PKX'de şey var mı? Bir dakika. Kulağımı söyleyeceğim arkadaşlar, duymadım. Var mı?
Yok. Ama gerçek paraya şey var. Arkadaşlar böyle biliyorsunuz, böyle gerçek paraya sakız şişirme paketi var.
Neyse.
Tabii o paket bende yok maalesef arkadaşlar.
Aa!
Aa, bu olsun. Tabii şey olsa bile buradan biraz görünüyor. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Tamam. Aa, terlik de olabilir ama yok.
Bitti mi seninki?
Ben terlikli değilim arkadaşlar. Gözlüğüm yok. Gözlük takmıyorum. Ay. Maske de yok. Sırtımda zaten bir şeyim yok. Tamam. Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Evet. Ben şu anda evimin arkasındayım. Sen gelirsin. Bir dakika, ben bir kutu açacağım.
Ben hazırım. Çıkarttım. Sen neredesin evin arkasında?
Bir dakika, dur gelme. Ben sürpriz olarak geleceğim.
Gördüm seni.
Ya arkadaşlar. <laughs> Merhaba Peekaboo. <laughs> Ya çok kötüyüm. Ben kaçar.
Gel buraya.
Hayır.
Kovalamaca. Neyse. Gel Melek.
Ben eski kombinimi giyeceğim. Bu kombini beğenmedim.
Gel gel.
Bir dakika.
Gel uçma gel.
Eski kombinimi.
Ya hayır, bir dakika, değişeceksin videodan sonra, bir gel.
Neden?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da hepinize görüşmek üzere. Sen de dans et hadi.
Hemen bir değiştireyim bir dakika.
Ya Melek. Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Arkadaşım biraz daha dursaydı eski kombineyle duracaktı. Neyse arkadaşlar, başka
Kimsin?
tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazın, ben de çekeyim. Seve seve sizin istediğiniz videolardan zaten çekerim. Ve hepinize görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.